Karda nasıl güzel oynadık değil mi? Kar topu oynadık.
Evet anne.
Evet çok güzel eğlendik.
Evet, kardan adam da yaptık.
Sonunda evimize geldik. Çok üşüdük değil mi anneciğim? Bir an önce evimize gidelim. Kardan adamı orada tek bıraktık ama acaba ne yapıyordur? Evimize geldik. Hadi girelim evimize anneciğim. Kapımızı açalım. Ah Nisa, maskeliler mi? Ah bunlar da kim? Zenci, Hello Neighbor, Squid Game ve Palyaço. Kızım nereye kaçtın sen? Gel buraya gel. Gel anneciğim gel. Evimize gel. Korkma korkma, evimize girelim gel. Onlar kesin var ya abur cuburların peşinde. Hadi gel. Korkma. Ay hangisiydi buranın anahtarı ya? Kapıyı açayım da girelim. Bu maskeler içeri girmeden hemen kapıyı kapatmamız lazım. Nisa dikkatli gir anneciğim. Nisa atla üstünden. Nisa sen de atla anneciğim üstünden. Hemen kapıyı kapatalım. Hemen kapıyı kapatalım da içeri girmesinler. Nisa saklan. Melisa saklan çabuk. Maskeliler geliyor anneciğim, saklanın saklanın. Nisa, Melisa nereye saklandınız? Mutfağa mı girdi bunlar? Ah. Aa, maskeliler burada mı? Aa, anneciğim saklanın çabuk saklanın. Saklanın anneciğim, mutfağa gidin mutfağa. Mutfağa gidin, ben bunları oyalayacağım. Anneciğim mutfağa gidin çabuk Nisa çabuk. Maskeliler burada. Hemen saklanmanız gerekiyor. Ay nereye saklandı bunlar, gittiler. Nisa, Melisa. Aa, anneciğim mutfakta mı bunlar? Niye gelmişler anneciğim bunlar buraya? Kesin abur cuburlarınızı yemeye gelmişler. Koşun siz odanıza saklanın. Koşun anneciğim koşun. Ben bunları oyalayayım. Aa, maskeliler nerede? Aa, aa, odanızın kapısının önünde mi? Çabuk salona saklanın. Çabuk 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 anneciğim salona saklanın çabuk. Hadi bir an şu koltuğun arasına saklanın anneciğim. Bakayım saklan. Sen de oraya saklan anneciğim. Çabuk saklanın. Ben bir bakayım maskeliler gitmiş mi gitmemiş mi? Bakayım. <laughs> Senin yerin çok güzel. Seni hayatta burada bulamazlar. Bakayım. Senin de yerin harika anneciğim. Ben hemen maskelilere bakıp geleyim. Siz burada saklanın. Ben hemen maskelilere bakıp geleyim. Gitmiş mi gitmemişler mi? Aa gitmişler. Aa, kapıda da yoklar. Bir de mutfağa bakayım. Aa, buradan da gitmişler. Hemen çocuklara haber vereyim. Melisa, Nisa. Aa, bu çocuklar nereye kayboldu? Nisa, sen burada mısın? Melisa nerede? Melisa da yok. Aa, neredesiniz çocuklar? Bulamıyorum sizi. Maskeliler mi götürdü sizi? Neredesiniz?
Aa, Hello Neighbor maskesi buldum. Bunu takayım da annemi kandırayım. O abur cuburları bana vermesi lazım. Bana abur cubur falan vermiyor bu kadın ya. Abla koş koş gel, sen de Squid Game maskeli ol abla. Koş koş tak bunu. Yaşasın, ben de Squid Game maskeli oldum. Annemi kandıralım. Ondan abur cubur isteyelim, tamam mı abla? Tüm abur cuburları versin bize. Yoksa vermiyor annem bizim.
Bu çocuklar nereye kayboldu? Neredesiniz? Nereye kayboldu bunlar? Acaba mutfakta mı? Aa, siz de kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Ben abur cubur istiyorum. Bana lütfen abur cubur getirir misin?
Sen ne istiyorsun Squid Game maskeli? Sen de mi abur cubur istiyorsun?
Tamam tamam, hadi siz gidin içeride oturun, ben de abur cuburlara bakayım ne varmış ne yokmuş.
Abla görüyor musun, planımız işe yaradı. Abur cubur getirecek bize. Yoksa abur cuburları yememiz mümkün değildi.
Ay bakayım mutfakta neler var, abur cubur. Abur cubur istiyoruz diye tutturdular. Aa, burada şekerler var, sürpriz yumurta ve bir kutu dolusu şeker. Acaba hangisini versem hangisini severler? Evet, birine bu sürpriz yumurtayı, dev sürpriz yumurtayı vereyim. Birine de elmalı şeker vereyim. İnşallah giderler bunları alınca. Evet evet, bunları alınca çok sevineceklerdir. Bu maskeliler bu dev yumurtayla elma şekerine hayır diyemezler bence. Evet bakın size de getirdim. Sana sürpriz yumurta, sana da elmalı şeker. Oldu? Beğenmediniz mi? Mutlu olmadınız mı?
Aa, ben de sürpriz yumurta istiyorum. Versene şunu bana, versene ya.
Ben de elmalı şeker istiyorum ya. Versenize versenize.
Ya siz niye kavga ediyorsunuz? Hayır hayır, kavga etmeyin.
Sürpriz yumurta istiyorum ya. Bu ne ya? Elmalı şeker de yenir miymiş hiç? Bu dişlerimi çürütür. Ben de sürpriz yumurta istiyorum.
Ya tamam tamam, kavga etmeyin. Bakayım bir sürpriz yumurta var mı yok mu? Ama ben sizi bir yerden tanıyor gibiyim sanki ya. Siz kimsiniz ya? Tanıyor gibiyim ama hadi ben bir bakayım sürpriz yumurta var mı yok mu? Arkadaşlar yine memnun edemedim bunları. Kavga edip duruyorlar. Bakayım sürpriz yumurta var mıydı? Sürpriz yumurtamız yok ki. Aa, bu da sürpriz yumurtaya benziyor. İnşallah bunu beğenirler. Götüreyim bakalım beğenecekler mi? İnşallah bunu beğenirler. Bu olur mu Squid Game maskeli? Bu olur mu? Ah evet evet, sevindi. Bir şey söyleyeceğim. Sizi bir yerden gözüm ısırıyor. Sen kimsin? Aç bakayım maskeni. Açmam diyor. Aç çabuk maskeni. Sen kimsin? Ben seni bir yerden tanıyorum. Seni de bir yerden tanıyorum Hello Neighbor.
Kaç sen kaç.
Nereye kaçıyorsun ya? Gel buraya. Maskeni açacağım. Gel buraya. Kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Ah, Squid Game'i kaçırdık. Bakalım o minik Hello Neighbor'ın içinde kim varmış? Seni yakalayacağım şimdi. Aç bakayım maskeni. Gel buraya. Gel buraya yaramaz. Gel buraya. Gel buraya yaramaz. Gel gel yaramaz seni. Gel gel gel. Şimdi seni ele geçirdim. Aç bakayım şu maskeni. Sen kimsin?
Ya ben küçük yaramaz Hello Neighbor'ım ya. Tanıyamadın mı beni?
Hayır. Baksana saç renklerinden ben seni birine benzetiyorum. Açacağım maskeni. Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Gel bakalım buraya seni gideyim. Aa, Nisa sen miydin? Seni yaramaz seni. Beni mi şakalı yaptı buraya almak için?
Ama bu benim olsun.
Tamam tamam, o senin olsun ama bana böyle şakalar yapmana gerek yok anneciğim, tamam mı? Gitti o yaramaz yaramaz da Squid Game'de. O kimdi?
Tamam.
Ablandı değil mi?
Evet.
Nereye gitti o ya? Şimdi de onu bulayım da geleyim. Nerede bu? Dışarı çıkmıştı Nisa. Koş dışarıya bir bakalım nerede? Nisa ablanı yakalayalım. Ablan nerede? Ah Nisa. Nerede bu? Nerede bu kız?
Gel bakalım buraya seni Squid Game. Senin kim olduğunu artık biliyoruz. Kaçamazsın hiçbir yere. Gel buraya, gel gel gel. Aç bakalım maskeni. Aa, seni de yakaladık işte Melisa, değil mi? Nerede bizim şekerimiz? Yedin mi? Ne çabuk yedin sen ya. Hadi görüşürüz.